Bu yağlı güreş de çok yağlı oluyor canım. <laughs>
Bırak güreşi şimdi. Ben sana ne dedim?
Ah yandım.
Ha?
Ne dedin?
Hani Leyla Hanım'ı bana isteyecektin? Ha?
Ah!
Ha?
Allah ah ah! Ne vuruyorsun tası ulan? Yok vazgeçtim.
Ne demek vazgeçtim?
Vallahi Lütfücüğüm, düşündüm.
Sen düşünemezsin.
Ay! Leyla ile evlenmeye karar verdim. <laughs> Tası niye atıyorsun ya?
Ne diyorsun lan sen?
Evet, Leyla'yı deli gibi seviyor.
Hayvan herif!
Allah! Ah, ah!
Yat! Olamaz. Mümkün değil. Kalleş herif! Nasıl yaparsın?
Ben Tosun Paşa'yım, her şeyi yaparım. Ah!
Ulan seni ben paşa yaptım, vicdansız herif!
Ya öyle mi? Lütfücüğüm, tamam. Ben vazgeçtim bu paşalıktan.
Olmaz! Vazgeçemezsin.
Yok arkadaş, vazgeçtim. Daver Bey'e de giderim, bütün her şeyi anlatırım.
Bunu bana nasıl yaparsın? Şaban.
Bal gibi yaparım. Ama eğer Leyla'yı bana istersen, belki bir şeyler düşünebilirim.
Ama ne?
<laughs> Ah!
Yat şöyle. Ahlaksız.
Ay!
Vicdansız, peki öyle olsun. İt. Ne yapalım?
Ah!
Kalleş herif.
Ah! Ah!
Hayvan herif.
Biraz daha gayret edersen boynumu kırabilirsin.